Çok yakışıklı benim oğlum. Kara bebeğim çok yakışıklı. Çok yakışıklı. Ne bebeğim ne? Yerim o ağzını ben senin. Yerim bebeğim o ağzını. Oy, ay çok tatlı. Ay çok tatlı benim bebeğim. Ne, ne bebeğim ne? Yerim o ağzını senin ben. Yerim ben senin o ağzını. Kara bebeğim benim. Hı. Kara bebeğim, yakışıklı kara bebeğim. Hı. Hı. Bebeğim gel. Gelsin, gelsin. Gel bebeğim. Gel. Gel bakalım gel. Çık yukarı gel. Gel yukarı gel. Gel yukarı gel. Gel. Gel bebeğim gel. Bak burada mamalarımız var. Ha. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım. Hı. Burada mı yiyeceksin sen? Al. Al burada ye o zaman. Hadi tamam. <clears throat> Hadi bakalım. Bebekler. Bebekler. Bebekler.